Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba.
Biz bugün Elis Sultan'ın yanına geldik.
Merhaba.
Çınar'ın kuzeni. Biz bugün ne yapıyoruz çocuklar? Balkonumuza çıktık. Şu anda öğle yemeğimizi yemeye karar verdik. Değil mi çocuklar?
Evet.
Çınar böyle misket köfteli pilav yiyor. Elis beğenmedi misket köfteyi. O yüzden ona tavuk yediriyoruz. Önce
Köfte.
Elis'in tavuğundan başlıyoruz. Bakın çocuklar, böyle yemek yenir işte, değil mi kızım?
Pilav da var.
Evet, pilav da verdim teyzeciğim. Ham, aferin benim kızıma. Şimdi sıra benim oğluma geldi.
Anne ben, anne ben beş taneyim başlayayım olur mu?
Çınar'cığım biraz sen de köfte ye. Tavuktan da yiyebilirsin sonra.
Olur. Tavuktan da.
Hadi bakalım, aç ağzını. Bak gördünüz mü çocuklar, yemek böyle yenir. Aferin size. Alkış yapın bakayım kendinize. Aferin size. Böyle oturur musun teyzeciğim? Şu arkaya geç.
Kaleyi göstereceğim.
Kaleyi göster bakalım. Şöyle çekelim.
Oh.
Aa, rüzgar uçurdu.
Güzelmiş. Şöyle göstereceğim.
Göster bakalım hadi. Şimdi
Ben de ben tuş yapıyorum. Kale. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Kale.
Beğeni de gönderin. Zili açmayı unutmayın.
bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Pilav yine pilav.
Yine pilav vermiştim tavukla ama bir daha vereyim teyzeciğim.
Anne bu, bunu da en başlayayım olur mu?
Pazarlık yapmak yok Çınar'cığım.
Beş tane ye.
Tamam, beş tane daha yiyebilirsin.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Aç bakalım ağzını. Biz bugün örnek olmak için yemek yeme örneği değil mi? Onu böyle adlandırdık.
Güzel.
Çocuklar yemek yemeli. Güzel mi?
Güzel.
Afiyet olsun teyzeciğim.
Ben buna bin puan veriyorum. Ben de, ben de tavuk.
Vay be. Bu yemekleri kim yaptı?
Ben bir, ben de tavuklar pilava puan veriyorum.
Anne. Anne sen veriyorsun.
On puan.
Sen yaptın.
Ampan.
On.
Ham, aferin benim kuzuma ya.
Pilav.
Pilav veriyorum şimdi kızıma. Açsın bakalım, ham yapsın.
Aa. Çocuk annesini yiyor.
Ham. Şimdi sıra oğlumda. Aç bakalım ağzını Çınar'cığım. Aferin benim çocuklarıma. Bakın çocuklar, burada bizim küçük bahçemiz var. Tavuklarımızı da gösterelim size. Bakın.
Biz de bakacağız tavuklara.
Burada tavuklarımız var. Onlar bize yumurta veriyor. Biz onların yumurtasıyla sağlıklı besleniyoruz.
Bak o da gitmiş yatağına, uykusu geldi herhalde.
Evet, uykusu gelmiş onların.
O da civciv yapıyor, ondan olacak.
Civciv mi yapıyor? Bebek civciv mi gelecek?
Evet.
Sevecek miyiz biz onu peki? Hadi oturun bakalım.
Evet.
Küçük minnak civcivler gelecek.
Vay be. Hadi bakalım sıra Elis'te.
Civcivler size pişirmeyeceğiz Elis.
Ben de.
Sıra Elis'te.
Pişirme. Ay üşüdüm.
Üşüdün mü kızım?
Ya burada.
Yaz günü mü üşüdün sen ya?
Bak bak bak.
Hadi bakalım Çınar'cığım.
Burada tabak var. Hadi.
Sıra sende.
Ben birazcık yaklaşayım.
Aferin oğluma.
Al bir pilav.
Bir daha pilav veriyorum kızıma.
Var kanka. Akıllı.
Aferin kızıma.
Beş tane oldu mu?
Olmadı, daha yeni başladık. Beş tane nerede oldu bir tane?
Kaç tane beş tane? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on.
Oo, altı, yedi, sekiz, on, dokuzu yine unuttu benim oğlum. Sen de say bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Yüz.
Arkadaşlar, bu sıcak havada Elis Sultan çok üşümüş. <laughs> Bakın hareketlere. Yemek yerken sürekli ben çok üşüdüm teyze diyor ya.
Sekiz.
Üşüdün mü kızım sen ya? Üşüme. Su içelim mi?
Ha, evet.
Hadi bakalım su içelim. Benim oğlum da su içiyor. Pilav vereyim mi teyzeciğim?
Su bitti mi doldur tamam mı? Su, dol su bitti mi doldur tamam mı?
Tamam, doldururum anneciğim. Daha biz doymadık arkadaşlar. Şimdi değiş tokuş yaptık. Çınar'ın pilavını Elis yiyor. Elis'in tavuklu pilavını da Çınar yiyor.
He.
Ham, aferin oğlum.
Doydum.
Doydun mu? Tamam, ağzını silelim. Elis Sultan doymuş arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Tarlayı da göster.
Gösterdim anneciğim, bir daha göstereyim tarlayı. Küçük tarla burası.
Ne kocaman dedi.
Hadi bakalım. Şimdi geçin buraya kameranın önüne.
Tamam.
Hadi arkadaşlarınıza bay bay yapın şimdi.
Bye bye. Ya ben kendi yerime geçtim.
Hadi bay bay yap bakalım Elis'ciğim.
Bye bye. Bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.